Dur Allah, sıkışma. Ben bisiklet alacağım daha.
Önce sen sonra ben. Önce sen.
Alazcığım nereye gidiyorsun anneciğim?
Önce dedem.
Dedeyle nereye gidiyorsun?
Önce dedem alacak sonra ben de dede.
Aha. Burayı çok açtın aşkım ama bak buradan poşet alamayacağım ben şimdi. Birazcık kapat annem.
Evlat ben kapatmak mücadele.
Sıkıntı yok babacığım, sıkıntı yok. Hadi arabamızı alalım. Hadi aşkım. Ne oldu?
Önce dede.
Aha, dedesiz gitmem diyorsun. Ağzından çıkar o anahtarı anne.
Hayır. Önce dedem gidecek sonra ben.
Hadi dedesi ilk önce sen gidecekmişsin.
Dede sonra da ben. Önce sen. Yani daha fazla kapatma gelmeyecek.
Şuraya çöp koyacağım çünkü baba. Kapatma dedesi daha fazla. Hadi Alaz yürü.
Dede. Önce dedem alacak. Dede önce sen sonra.
Hayır birlikte alacağınız aşkım.
Ha bisikleti alacağım doğru.
Nereden? Ama arabayı alacak dedi annem hadi.
Anne niye biliyor musun?
Niye aşkım?
Çünkü
Çünkü
çarp. Değil mi dede? Parkandan geliyorum çarpışıyor. Çarpışıyorum.
sen neler yaptın anlat bakayım bana.
Anne.
Nasıldı park? Güzel miydi?
Ay.
Oynadın mı parkta?
Ha?
Oynadın mı parkta? Kimler vardı?
Elmira.
Elmira'yla mı oynadın?
Bir tane daha çocuk ama adını söylemedi.
Söylemedi. Peki anneciğim.
En iki bilmiyorum.
Hı, güzel güzel oynadınız mı aşkım?
Ay bu ne?
Aferin benim oğluma. Her zaman güzel güzel oyna kardeşlerinle anneciğim.
O benim kardeşim değil.
Ama aynı aileden olunca öyle kardeş derler aşkım.
Elmira değil mi? Elmira kardeşim değil. Başka çocuğun kardeşi.
Ha başka birisi değildi, o yabancıydı. Hmm, o da arkadaşın.
Yabancı değil.
Arkadaşın o zaman aşkım.
Yabancı değil.
Gel bir dedeye bakalım ne yapıyor. Hadi kalk yerlerden, üstün ıslandı.
Dede önce sen.
Hadi kalk.
Çık dede.
Çok.
Ben en son geleceğim.
Sen yorulmuşsun galiba kanka.
Dede.
<laughs> Birazcık yorulmuş benim oğlum.
Hadi şimdi ben.
Yorgunlukta. Dede pembe bisikletle geliyor.
Dede geç.
Hoppa. Buyurun buradan yakın. Baba çok yakışmış pembe bisiklet. Aa, pembe bisiklet dedeye. Hadi şimdi arabayı alalım Alaz'ı.
Bana bak diyor. Anne sen orada dur.
Ben burada durayım.
Hayır anne.
Efendim.
Dedenin yanında dur.
Tamam, çekilin yoldan.
Dede.
Kapatma kapıyı dedesi. Aslan geliyor, küçük aslan. Hoppa, dikkat et kapıya çarpma, yavaş. Küçük aslan geliyor, küçük aslan. Oo.
Stop.
İçeriden almadım.
Efendim.
İçeriden almadım.
O
O yenmez artık anneciğim o.
bozulmuştur dedeciğim o.
Hayır sadece içindeki oyuncağı alacağım.
Bozulmuş.
Çünkü onlar çoktandır bozulmuştur.
Bay bay. Şimdi orada sağına soluna bak. Stop. Stop. Aferin. Hadi bay bay. Geç kalmayın. Ekmek yumurta almayı unutmayın. Dede pembe bisikletle harika. Nereye çıktın öyle?
Arabasının marifetlerini gösteriyor.
Ha, artist. Artist. Hadi bay bay. Alaz yollarda dedeyle. <laughs> Hadi bakalım bay bay. Bugün Alaz'ın günü. Hava güzel. Hadi size bay bay. Anne de işlere devam. Gülümsemek hayata en güzel direniştir arkadaşlar. Merhaba dünya, gülümsemeyi unutmayın. Dedeyle oğlum gezmelerde. Benim oğlumun bayıldığı şeyler. Hadi bay bay. Artist seni.
Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Hiç yerinde durmazlar, herkes bilir onları. Sağa sola koşsalar da kesişiyor yolları. Unut bildiklerini, aç bir yeni sayfa. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa. İstanbul'un bir yakasında oynar.